Merhabalar, ben Hakan Aküzüm. Bugün yirmi Ocak. Bugün ilginç bir haber paylaşacağım. Independent'ın haberine göre Pakistanlı bir pilot e, acil iniş yapmasını gerektiren bir durumdan sonra uçağı tekrar havalandırarak uçuşu tamamlamayı reddetmiş. Haberin detayında e, Pakistanlı pilotun e, Suudi Arabistan'dan Pakistan'ın başkenti İslamabad'a, Riyad'dan İslamabad'a gerçekleştirilecek bir uçuşta henüz daha Suudi Arabistan havaalanını terk etmeden kötü hava koşulları sebebiyle acil iniş gerçekleştirmesi gerektiği söyleniyor haberin detayında. Fakat bu uçuşu, daha doğrusu inişi gerçekleştirdikten sonra pilot tekrar havalanıp uçuş tamamlamayı reddetmiş. Şimdi bunun ahlaksızlık neresinde? Haberin detayında havaalanıyla alakalı, olayın detaylarıyla alakalı bir takım e, şeyler var ama özü itibariyle bu kadar. Burada ahlaksızlık pilotun uçuşu tamamlamayı reddetmesi. Çünkü bahane olarak da, gerekçe olarak da aylık uçması gereken süre limitini doldurduğunu ve bundan daha fazlasının yolcuların hayatını riske edeceğini söylemesi son derece geçerli bir sebep. Empati kurup ben o yolcu, uçaktaki yolculardan biri olsam muhtemelen çok sinirli ve mutsuz hissederdim. Fakat pilotun argümanını dinleyince de ona hak vermemek elde değil. Gayet mantıklı bir gerekçe. Burada yani eğer bir suçlu varsa bu kesinlikle pilot değil, yolcular da değil. Bu kötü yönetimden dolayı, bu kötü düzenlemeden, kötü planlamadan dolayı havayolu şirketi. Fakat havayolu şirketinin belki emrivakisine, belki bilerek ve isteyerek bunu böyle yapmasına veya bir şekilde e, pilotun da ne diyelim haklarını kötüye kullanmasını engeller bir şekilde pilotun buna itiraz etmesi, reddetmesi, uçuşu tamamlamayı son derece ahlaksız. Tam bir batı ahlaksızlığı. Haber her ne kadar Pakistan'dan olsa da bize göre coğrafi olarak doğuda olduğu için. Ben takdir ettim. Çünkü tersten düşünelim. Biz şöyle bir haberde dinleyebilirdik, görebilirdik. Ee, uçuşu tamamlamaya çalışsa o pilot ve uykusuzluğundan kaynaklı pilotaj, pilotajdan e, sebep bir kaza meydana gelse biz bu sefer çok kötü bir e, uçak kazası ve birçok insanın hayatını kaybettiği bir kaza haberi okuyacaktık. Ve pilotu da suçlu olacaktık bundan dolayı. Buna sebebiyet vermemiş. Bu ihtimali tamamen ortadan kaldırmış. Bu iş etiği noktasında, iş kurallarına uyma noktasında, iş kanununa riayet etme noktasında son derece Tipik bir Batı ahlaksızlığı örneği. Ben takdir ediyorum pilotu bu ahlaksızlığı sergilediği için. Umarım biz bu ahlaksızlığı da Pakistan'dan alırız.